Kaydedeceğim, YouTube'a ekleyeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ses duymuyorsunuz. Herkes duyuyor. İsterseniz çıkın, hemen geri girin.
Kime diyorsunuz onu?
Bir arkadaş yazdı da ses duymuyorum diye. Hemen çıkıp geri girin.
Burada bir şey çıktı. Ee, şeyi açan kişi e, şey e, kayda çekiliyor diye e, e, şey yaz.
Tamam, anladım deyin ona.
An, e, şey anladım ama kabul edeyim ben.
Evet, evet.
Evet evet. Bende de geldi öyle. Anladım diye bastım ki işte gitti.
Ha,
Aynen.
aha, evet, tamam.
Tamam. Çıkıp geri giren arkadaşım geldi mi acaba? Ata Hanım. Heh, tamam değil mi? Evet, oturuyoruz. Rahat bir şekilde oturalım. Gözlerimizi kapatalım. Efendim Tata Hanım. Bir şey mi soracaksınız? Burnumuzdan derin bir nefes alalım. Yavaşça verelim. Tekrar burnumuzdan derin bir nefes alalım ve yavaşça verelim. Rahatlayalım, gevşeyelim. Kendinizi hiç sıkmayın. Son derece rahat olun. Tekrar derin bir nefes alın. Yavaşça verin. Aldığınız her nefesle daha rahatlayın, daha huzurlu olun. Yukarıdan ilahi kaynaktan gelen pırıl pırıl bir ışık topu başınızın üstünde. Görün o ışık topunu. O ışık topu tepe çakranızdan içinize giriyor. Sırtınızdan omuriliğinizi çapalıya çapalıya aşağıya kadar iniyor. Derin nefesler alın verin.
Tekrar aynı ışık topu tepe çakramızdan içimize giriyor. Gövdemizin ön yüzünden, göbek deliğimizin altına kadar çapalıya çapalıya iniyor. Omuriliğimizin ön yüzü bizim ilahi hattımızdır. Bütün enerjimizi burada topluyoruz. Derin nefesler alın verin. Gözlerimiz kapalı kalsın. Ben şimdi duamızı edeceğim. Allah'ım, bu grupta bulunan bütün arkadaşlarımı ve sonradan izleyecek olan herkesi sana havale ediyorum. Ve onların yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Bu grupta bulunan bütün arkadaşlarımın ve sonradan izleyecek olan herkesin e, negatif enerjilerden, olumsuz düşüncelerden, her şeyden arınması için senden bunların kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu grupta bulunan bütün arkadaşlarımın ve sonradan izleyecek olan herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Şimdi alnımıza üç kere tıklayalım. Bir, iki, üç tıklayalım. Ben size tıklayın dediğim zaman alnınıza üç kez tıklayacaksınız. Şimdi başlıyorum. Gözlerimiz kapalı kalsın arkadaşlar. Teslimiyet halinde kalalım. Teslimiyette miyim? Evet. İzinli miyim? Evet. Anahtar dosyalardan başlayalım. Evet. Bir, iki, bir, iki, üç. Bir, üç. Beslenme dosyası geldi. Bir, bir, üç, dört. Koşulsuz kabul diyor. Bir, iki, üç tıklayalım. Bu beslenme dosyası kişiyi beslemesi gereken ama reddedilmekte olan öğeleri göstermekte. Şimdi bir de beslenme iki dosyasına bakalım. Beslenme iki, iki.
Bir, iki, üç, beş. Uygunsuz bir aşerme beslenmeye müdahale etmekte diyor. Bir, iki, üç tıklayalım. Bu beslenmeyi gıda olarak düşünmeyin arkadaşlar. Hani bir sevgi beslenmesi olur, manevi bir beslenme olur. Onu kastediyor burada. Başka anahtar dosya var mı? Evet, bir, iki. Yine ikinci dosyamız geldi. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen altısı. Değişmek istememe. Bir, iki, üç tıklayalım. Bu irritasyon dosyası kişinin değerlerinden ve hedeflerinden kopmasına yol açan kendine karşı öfkesi ve hüsranını göstermektedir. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. Bir, bir, iki, üç, üç, dört. Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı. Bir ilişkide yakınlık ve işbirliğinin yitirilmesi. Tıklayalım üç kez. Bu ölüm dosyası değersiz bulunma, görmezden gelinme ve ıstırap çekme şeklindeki ağır ve sert duyguları göstermektedir. Başka anahtar dosyamız var mı? Bir, bir, iki, üç. Var. Gaia dosyası geldi. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Dünyanın kalbi ile bağlantının yitirilmesi. Tıklayalım üç kez. Bu Gaia dosyası dünya ana çakrası yeryüzü yıldızı olarak geçmekte. Çok güzel bir dosya. Başka anahtar dosyası var mı? Bir, iki, üç. Üç, üç, iki. Amaç dosyası. Üç, dört, beş. Kaynak kişinin amacına doğrudan müdahale etme halinde diyor. Bir, iki, üç tıklayalım. Bu amaç dosyası bizi bu yaşam sürecindeki amacımızı bilmekten ve icra etmekten alıkoyan blokajlar olarak geçmektedir. Başka anahtar dosyamız var mı? Bir, bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İçsel katılık coşkuyu engellemekte. bir, iki, üç tıklayalım. Bu bitkinlik dosyası kişinin sempatik sinir sisteminin parasempatik sistemi ile olan dengesini bozan yaraları gösteriyor. Başka anahtar dosyamız var mı? bir, iki, üç, dört, bir, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, öngörü. bir, iki, üç, bir. Bir atay yolu tıkamakta diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Öngörü dosyası bu. Tüm olasılıkları görme yeteneğimizle ilgili blokajlar. Anahtar dosyalarımız. bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kimlik reddedilmişlik, terk edilmişlik veya dışlanmışlık hissetmekte. bir, iki, üç tıklayalım. Bu kimlik dosyası hakiki ben olan benden bizi ayıran, benimsenmiş veya miras alınmış benliğimizi ifade ediyor. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. bir, iki, bir, iki, üç, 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 dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dört, bir. Gerçek servet içimde, sahip olduklarım bana yetmiyor. bir, iki, üç tıklayalım. Bu endişe dosyası kişi içeride aynı anda karşıt inançlar veya duygular taşıdığında bu duygular oluşmakta, bu endişeleri yaşamakta olduğumuzu göstermekte. Başka anahtar dosya var mı? Hayır. Kaynağa gidelim şimdi.
Kaynak dosya var mı? Evet. Benim erkek, kadın, erkek, kadın, erkek, kadın. Bir, iki, üç, bir. Geçmiş yaşamdan gelen bir kadın atamız, kaynağımız, olgu var mı? Evet. Bir, iki, bir, iki, üç. Günah. Bir, iki, üç tıklayalım. Başka olgu var mı? Evet. Bir, üç, dört, bir. İşkence, fiziksel veya duygusal ezilme, baskı görme. Bir, iki, üç tıklayalım. Başka olgu var mı? Evet. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Finansal, cinsel veya yaratımsal bolluğun kesilmesi. bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi bunlara nasıl, ruhumuz nasıl tepki vermiş ona bakalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, üçün üçü. Travma yarasını içsel olarak çok derine sapladı. bir, iki, üç tıklayalım. Arınma var mı? Evet. Şimdi bu travmalarımızı arındıralım. bir, birinci arınmamız. bir, iki, üç, bir. E, noktalar için kas testi yap ve danışanın enerjisi değişene kadar hafif baskı uygula. bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi ben bir tarama yapacağım. Nereye kas testi, baskı yapacağız onu bulalım. Başımıza. Şu timusumuza, timusu biliyorsunuz değil mi? Göğsümüzün arası, oraya bir baskı uygulayalım. Derin nefesler alıp verelim. Ve buranın rahatladığını, gevşediğini hissedene kadar timusumuza biraz baskı uygulayalım. Hafif hafif bir baskı uygulayalım. İçimize bir rahatlık gelene kadar. Ve bitince üç kez tıklayalım. Başka arınma var mı? Evet. Bir, iki, üç, dört, dört, iki, bir. Etkiye neye dönüşmek veya ne olmak istediğini sor ve bunun olmasına izin ver diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi yaşadığımız o negatif enerjilerin, o travmaların neye dönüşmek istediğini ve ne olmak istediğini soracağız. Derin bir nefes alalım. İçinizden kendi kendinize soracaksınız.
O içinizdeki negatif enerjinin, alanınızdaki, üzerinizdeki negatif enerjinin neye dönüşmek istediğini ve ne olmak istediğini bir sorun bakalım. Ve bunun olmasına izin verin olsun. Derin nefesler alın verin. Ve bitince üç kez tıklayalım. Ellerini kalp üzerinde dua eder gibi tut, yüksek kalp çakrasını açılmaya davet et diyor. Bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi ellerimizi kalbimizin üzerinde tutalım. Dua eder gibi tut diyor. Ve Allah'tan ne diyorsanız artık, Rabbim, Allah'ım, yüksek kalp çakramı açılmaya davet ediyorum. Ya da Allah'ım yüksek kalp çakramın açılmasını senden talep ediyorum. İçinizden nasıl geliyorsa, kalbinizden nasıl geliyorsa. Derin nefesler alın verin. Bitince üç kez tıklayalım. Başka arınmamız var mı? Hayır, yok.
Çözülüm oldu mu? Evet. İşleme süresi var mı? Evet. Gün, hafta, ay, gün, bir, iki. İki gün işleme süremiz var. Devam seansımız var mı? Hayır. Ev ödevimiz var mı? Evet. Bir, bir, iki, üç. Ev ödevimiz var. Yatağının yanına bir gül koyarak uyu diyor. Bir, iki, üç tıklayalım alnımıza. <coughs> İşleme süresi boyunca yatağınızın yanına bir gül koyarak uyuyacaksınız arkadaşlar. Kutsamamız var mı? Evet. Bir, iki, bir, iki, üç. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. bir, iki, üç tıklayalım arkadaşlar. Başka kutsamamız var mı? bir, iki, üç, dört, beş. Mucizelere açılma. bir, iki, üç tıklayalım. Başka kutsamamız var mı? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Korkusuzluk, içsel gerçeğini açıkça ifade edebilme cesareti. bir, iki, üç tıklayalım. Başka kutsamamız var mı? Hayır. Şimdi duamızı edelim. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerimizi kapatalım ve kalp çakramızı açalım. Başımızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepemizden içimize akan Yaradan'ın sevgisini hissedelim. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi de doldurmasına izin verin. Şimdi Yaradanımıza, meleklerimize, öğretmenlerimize ve rehberlerimize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum.
Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Bir, iki, üç tıklayalım. Derin bir nefes alın ve gözlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Teşekkürler Armağan Hanım.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İnşallah.
Rica ederim.
Ee, baş, insanın ba- başına bir ağrı girdi. Normal mi?
Tabii normal açılım oluyor ya. Su için
Evet, böyle sanki böyle bir e, ağrı gibi bir şey hissi e, oluyor yani kafam ağrıyor gibi.
olabilir normal. Hepsi normal.
Hı hı.
Su için açılım olduğu zaman her şey olur. Ağrı olur, ateş basar, üşüme olur.
Evet.
Kollarınıza veya bir başka bir yerinize kramp girebilir.
Evet, aynen.
Armağan Hanım, bir şey sorabilir miyim?
Bir şey olur tabii.
Üç kere tıklayınız diyorsunuz ya, alnımıza değil mi tıklıyoruz?
Evet, alnımıza. Üçüncü gözümüze.
Evet.
Bu aldım kabul ettim demek anlamına geliyor.
Tamam.
Evet. Bu şimdi neye iyi gelecek Armağan Hanım? Yani e, bu e, enerjiyi e, o blokajları açmak için
Evet, negatif enerji üzerimizdeki, yani yaşadığımız olaylardan dolayı hani üzerimizde bayağı bir negatif enerji var.
değil mi?
O enerjinin değişmesi için
Evet, evet.
enerjimizi toplamamız lazım ki çevremize de faydamız olsun.
Evet. Çok üzüntü yaşadık. Çok üzüldük.
O,
Doğru yani. e,
Yani daha fazla etrafa negatif enerji yaymayalım. Bir an önce toparlanalım.
Evet.
Hepiniz iyi misiniz arkadaşlar?
Evet, iyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz. Allah'a çok şükür.
YouTube'a ekleyeceğim Esra Hanım. Oradan tekrar yapabilirsin. YouTube'dan tekrar yapabilirsiniz. Yarın da yapacağız zaten. Hiç sorun değil.
Şey aynı saatte mi yapılıyor? Ee,
Aynı saatte dokuz buçukta. Yarın akşam yine aynı linkle dokuz buçukta bekliyorum size.
anladım. Ah, bakayım. Armağan.
Nurcan Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Armağan Hanım? Özledik.
Vallahi özledik evet ya. Bu da görüşemiyoruz.
Çok iyi geldi. Evet, görüşemiyoruz ama ben hala sıkı takipçinizim.
Biliyorum, çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.